Çetinkaya'ya bakalım, ondan sonra Koçtaş'a bakabiliriz. Çetinkaya'ya bakalım önce. Ha?
Koçtaş'tan bir şey alacak.
Evet. Ne alacaktın? Gelin bakalım, hatırlarız. Bak Nur ablayı süslemişler. Bak ne yapmışlar onu.
Evet, hadi bana.
Nasıl?
Oo, ne kadar pahalı.
Demek ki bunda ne?
Seninki bundan mı? Aynı marka mı?
Yok. Şey, makine vardı burada. Bak.
Ha.
Lütfen kelebeğimi yeniden.
Ama D o da o en pahalısı. Ne kadar? Makine de vardı. Makine de öyle dandik makine.
Bu sakın gitmez mi?
Bir şey alacaksın bana ne?
Ay düşüyordun az kalsın Nur. Nur azıcık da ben yiyebilir miyim?
Hayır yemem.
Azıcık kız. Sakız ya, ben onu çiğneyeceğim. Senin gibi yapmayacağım.
Şimdi yiyorum.
Balon yapacağım onunla. Şişirip balon yapacağım. Yapacağım, sana göstereceğim.
Dur.
Azıcık versen yaparım. Kabul ediyor musun? Sen yapamıyorsun. Ben yapabilirim.
Yaklaşım nasıl yapıyorlar bana?
İşte benim dediğim gibi yapıyorlar. Sıkıyorlar. Evet. Sık sık sık. Heh, getir bana. Hainsin.
Şimdi yiyor muyum?
Evet, yiyorsun. Çiğniyorsun. Sonra hmm, dilini dışarı doğru çıkarıyorsun. O da ona şey yapıyor. Balon yapıyor kızım.
Evet.
Sen yapamıyorsun işte. Ben olsam yaparım.
Ya kendimi alacak.
Tamam tamam.
Hadi.
Hadi ben alayım, benimkini de ye değil mi? <laughs>
Hadi yemeyeceğim, alacağım kendim.
Aa bak, babana söyle, bu ayaklardan varmış. Emrah. Bir gelebilir misin? Şuna bak. Abla orada balon var mı demiş. Yok Hüseyin. Değil mi? Balon aldık aslında biz. Şu bak ayaklar. Şey için. Geçen sefer çok fazla ayak takmıştın. Her köşeye her köşeye. İki tane
İki taneli olmuyor işte, o zaman gider.
birleştirsen, az ayak taksan.
Şeyden alacağız. Modeli seç. Oradan alacağız.
Ee, ama ben böyle şu tarzı beğendim yani. Bak bu. Heh. Bu tarz istiyorum. Ve beyaz olsun istemiyorum artık. Bakalım nasıl olacaksın. Vay. Usta mı oldun? Artist mi oldun? <laughs> Usta.
Bu ayaklar güzelmiş.
Bak raf varmış. Ama dört yüz lira.
Böyle ha ayağı da var. Evet. Bizim istediğimizden işte. Aa bak bunun benim istediğim bu aslında. Bunun ayağı var mı? Yok.
Var, duvara geçme direkt.
Ha.
İçine sokuyorsun.
Ee, anladım.
Hadi. Hatırlıyor
Abi çok yakışıklı oldu demişler. <laughs> Çocuklar ya.
Sen canlı yayın.
Ben de
Şimdi az önce açtım. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben gidiyorum. Bu kapı nereye açılıyor bilmiyorum ama ben gidiyorum. Aa, bir yere açılmıyormuş. Emre alçı alabilirsin, alçı. Alçı yapıyorsun ya şey. Ders ders. Orayı boyamak için bir şey alabilirsin. İhtiyaç. Aa, ışıklara doğru gidelim. İşte benim istediğim o sarı ışık bu.
Ne?
Çıkıyor ya.
Ama gün ışığı gibi değil bu. Bizim ilk aldığımız gün ışığıydı. Hatırlıyor musun?
Ya.
Nur gel, burada ne var bak. Bak.
Peki bunu da alırsak?
Gel gel. Gitti bile manyak. Hmm. Son halde var. Aa, çok iyiymiş. Bizim mutfağı olabilir. Hmm. Nasıl yapmış bunu? Bir tane çekmece koymuş. Altına da.